Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda size dolar T L'de bin sekiz yüz elli dört kabusu geliyor diyoruz. Nedir bu bin sekiz yüz elli dört kabusu? Bunu ilerleyen dakikalarda detaylı bir şekilde anlatacağım. İnanın şu Anadolu topraklarında yaşayan her insanın bilmesi gereken bir bin sekiz yüz elli dört kabusu var. Bunu toplumsal hafızamızdan kesinlikle çıkarmamalıyız arkadaşlar. O yüzden bu videonun ben çok önemli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu konuyla bağlantılı olarak Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalarla girizgahı yapmak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı geçtiğimiz gün ekilmedik tek karış toprak dahi kalmamalı dedi. Gerçekten de haklı arkadaşlar. Evet, Anadolu'nun verimli toprakları kesinlikle ekilmeli. Ama hemen aklıma şu soru da geliyor. Peki son yirmi yıldır yönetimi ellerinde tutanlar neden Anadolu'nun verimli topraklarına beton dikmeyi bir model olarak gördüler? Neden e, tarımsal üretimi yeterince desteklemediler? Tabii bir takım rakamlar veriliyor konuşmalarda. İşte Avrupa'da şöyle, orada böyle, şu kadar destek verdik, bu kadar köstek verdik. Ama arkadaşlar, ben dip toplama bakıyorum bir vatandaş olarak. Eğer hükümet gerçekten bu konuşmalarında verdiği rakamları bu insanlara yansıtmışsa, yani çiftçiyi, besiciyi gerçekten rahatlatmışsa, Allah aşkına biri bana söylesin, et fiyatları neden yukarı gidiyor? Biz neden buğdayı Rusya'dan ithal ediyoruz? Kanada'dan neden mercimek alıyoruz? Değil mi arkadaşlar? Yani neden ayçiçek yağı problem, Rusya'dan gemiler gelince yandaş basın, aa şak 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 hoş geldiniz diye karşılama törenleri yapıyor, değil mi? Ve neden şeker konuşuyoruz, neden patates konuşuyoruz, neden soğan konuşuyoruz? Demek ki Türkiye'de e, ekonominin en önemli ayağı olan tarım ihmal edilmiş. Bugün zaten yaşadığımız enflasyonun da ana gerekçelerinden birisi bu. Bakın bin sekiz yüz elli dört kabusunu anlatacağım size. Dolar T L'de başımıza çok büyük işler açacak arkadaşlar. Nedir dediğimizde dönüp Osmanlı'ya bakmamız gerekiyor. bin sekiz yüz elli dört yılına gitmemiz gerekiyor. bin sekiz yüz elli dört yılına gitmeden önce Osmanlı'nın gümbür gümbür çatırdadığını görüyoruz. Peki neden çatırdamıştı? Yine orada da aynı hata yapılmıştı. Tarım ihmal edilmişti. Ben burada tarih dersi vermeyeceğim ama tarım gerçekten Orta Çağ'da, Yeni Çağ'da önemli bir üretim metoduydu arkadaşlar. Yani ekonomide önemli bir modeldi tarımsal üretim. Tarımsal üretimin ihmal edilmesi tarihteki bütün büyük imparatorlukların çökmesine neden olmuştur. Çünkü köylü kesimini e, ihmal eden bu imparatorluklar vergi toplayamamış, tarımsal üretim artmamış, hem açlık hem de mali bütçede büyük sıkıntılar, eksiler görülmüştür. Bakın Osmanlı'da Tarımın bozulmasına baktığımızda has, zeamat, tımar diye sistemler vardır. Bu sistemleri ne yazık ki e, saraya yakın olan yandaşlar bozmuştur arkadaşlar. Arpalık terimi mesela buradan çıkar. En verimli arsaları, arazileri yandaşlar toplar ve arpalık yapar. Haliyle köylü üretimden kaçar, ağır vergiler gelir. Ve e, dönüp o tarihlere baktığımızda kısaca özetleyeceğim. Coğrafi keşifleri ıskalayan bir Osmanlı İmparatorluğu var. Bilimsel ilerleme olmayınca ordu ve ekonomi içindeki küçük atölyeler ne yazık ki geride kalıyor. Avrupa'da sanayi oluşurken Osmanlı'nın atölyeleri, küçük birimler çöküşe geçiyor arkadaşlar. Tabii ki burada önemli olan faktörlerden biri de yobazlık. Bu yobazlığın olması arkadaşlar eğitim sistemini bozuyor. Mesela Kanuni döneminden sonra çöküş başlıyor. Neden? O zamanki üniversiteler olan medreselerden pozitif bilimler çıkartılıp daha çok manevi bilimlerin konulması burada ekonominin bir şekilde dış dünyayla rekabetini engelliyor. Neden? Pozitif bilim olmayınca, bilimsel ilerleme olmayınca siz bunu ordunuza ve ekonominin en küçük üniteleri olan atölyelere yansıtamıyorsunuz. Atölyeleriniz ekonomideki savaşçı unsurlardır ve ordunuz Avrupa ile rekabet edemiyor. Neden? Teknik yetersiz, bilimsel gerilik var diye. Ve buna ek olarak işte sarayın ve yandaşların lüksü halkın üstüne yeni vergiler getirince köylü kısmı da burada üretimi yapan, hani Ulu Önder'in dediği köylü milletin efendisidir dediği gerçek efendilerimiz üretimden kaçıyor orada arkadaşlar. Ve ne oluyor? Devlet askeri ticari rekabette az önce dediğim gibi geri kalıyor ve doğal sonuç olarak bakın işte bin sekiz yüz elli dört yılında Osmanlı Kırım Savaşı'na giriyor ve burada İngiltere'den ilk borç alınıyor arkadaşlar ve bu tarihten sonra maliye iflasa doğru gidiyor. Bakın bu dönemle çok büyük benzerlikleri var. Dolar T L'de kendisini göstermeye başladı. Yavaş yavaş sıkıntılı noktalara gidiyoruz. Bakın biraz daha detaylandıracağım. Önemli paralellikler var çünkü. Arkadaşlar bakın bin sekiz yüz elli dörtte üç milyon sterlin borç alınıyor ve Mısır Hidivliği'nin gelirleri teminat gösteriliyor. Sonra her yıl borç miktarı artıyor arkadaşlar. bin sekiz yüz elli beşte beş nokta altmış beş milyon Osmanlı altını Suriye İzmir gümrük gelirleri teminatı verilerek alınıyor arkadaşlar. bin sekiz yüz elli sekizde beş milyon İngiliz sterlini, bin sekiz yüz altmışta artık büyük bankerler ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ben size borç vermeyeceğim Osmanlı Devleti'ne, reddediyor ve gidiyorlar bir tane daha küçük ölçekli Fransız Myers diye bir isimden dört yüz milyon frank, e, borç alıyorlar ama Myers batıyor arkadaşlar. otuz bir nokta sekiz milyon frank Osmanlı hazinesine geliyor.
Bakın bu rakamları niye anlatıyorum? Birazdan size Türk hazinesini göstereceğim. Excel tabloda ne yaptığını göstereceğim ve ondan sonra bin sekiz yüz elli dört kabusunun neden yaşandığını anlayacaksınız. bin sekiz yüz altmış ikide iki yüz milyon, bin sekiz yüz altmış üçte iki yüz milyon, bin sekiz yüz altmış beşte yüz elli milyon frank. bin sekiz yüz altmış dokuz yılına geldiğimizde bütçe üç milyon açık veriyor, beş milyon borç var arkadaşlar. Ve bakın bin sekiz yüz yetmiş beşe kadar on beş tane borçlanma yapılıyor. iki yüz kırk beş milyon Osmanlı lirası borç alınıyor. Değerli arkadaşlarım, bin sekiz yüz elli dört ve bin sekiz yüz yetmiş dörtte yani yirmi yılda o zamanki Amerikan tüfe rakamlarıyla hocalarımız bir hesap yapmışlar. yirmi bir milyar dolar, evet yirmi bir milyar dolarlık borç Osmanlı Devleti'ni bitirmiş, batırmıştır arkadaşlar. Bakın şimdi burada gelelim Türkiye'ye. Türkiye'ye gelip baktığımız zaman bakın merkezi yönetimin yüz on milyar dolar borcu var. Dönüyorum kısa vadeli borca bakıyorum yüz yetmiş üç milyar dolar, kasada eksi elli beş milyar dolar. Tabii ki yani şimdi yüz on milyar dolar borç, işte Osmanlı'yı bitiren yirmi bir milyar dolar da ondan fazla, onu demek istemiyorum. O dönemle bu dönem arasında farklılıklar var ama çok büyük benzerlikler de var. Nedir bu benzerlikler dediğimiz zaman şöyle bir Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bir tablosu var. Kısaca onu size göstereyim. Arkasından bir de Ticaret Bakanlığı'ndan aldığımız tablo var. Onu göstereyim ve neden dolar T L'de bin sekiz yüz elli dört kabusu geliyor? Bu iş dolarda patlayacak çünkü arkadaşlar. Onu anlatmaya başlayacağım.
Değerli arkadaşlarım, merkezi yönetimin toplam iç ve dış borç stoğunu gösteren bu Excel tabloyu size daha önceki videolarımızda da göstermiştim. Ancak konuyla ilgili olduğu için tekrar hatırlatmak istiyorum. Çünkü nereden gelip nereye gittiğimiz bu tablolardaki rakamlarda gizli. Bakın iki bin üç yılında merkezi yönetimin toplam borç stoğu iki yüz seksen üç milyar. Dönüyorum iki bin on üç yılına geldiğimde beş yüz seksen altı milyar olmuş. iki bin on sekiz yılına geldiğimizde bir trilyon altmış yedi milyar lira olmuş. iki bin on sekizin özelliği neydi arkadaşlar? iki bin on sekize kadar Türkiye çok kötüydü. Başbakanlık sistemi Türkiye'yi batırmıştı. iki bin on sekizden sonra her şey çok daha güzel olacaktı. Türkiye uçacaktı, kaçacaktı. Peki iki bin on sekizde bir trilyon altmış yedi milyar lira olan borç iki bin on dokuzda ne olmuş? bir trilyon üç yüz yirmi dokuz milyar. iki bin yirmide ne olmuş? bir trilyon, bakın şöyle açayım, sekiz yüz on iki milyar olmuş. iki bin yirmi birde ne olmuş arkadaşlar? iki bin yirmi birde iki trilyon yedi yüz kırk yedi milyar olmuş. iki bin yirmi ikinin daha iki ayı açıklandı arkadaşlar. iki trilyon dokuz yüz kırk yedi milyar, yani neredeyse üç trilyon liraya yaklaşmış bir borç yükümüz var. Ve bunu ne zaman başarmışlar? iki bin on sekizden bugüne kadar arkadaşlar borçlar üç katına çıkmış. Bakın Cumhuriyet kurulduğundan iki bin üçe kadar toplam borç iki yüz seksen üç milyar. Cumhuriyet kurulduğundan başkanlık sistemine kadar toplam borç bir trilyon. Başkanlık sisteminden iki bin yirmi ikinin Şubat ayına geliyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bakın Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın verisidir bu. Yanlış anlamayın beni sakın, ben yapmıyorum bunları. iki trilyon dokuz yüz kırk yedi milyar olmuş iki bin on sekizde başkanlık sisteminden bugüne arkadaşlar. Şimdi bakın bu borcun nereye gittiğini çok detaylı konuşmamız gerekiyor işte. Değerli arkadaşlarım, bir önceki videomuzda Türkiye'nin iç ve dış toplam borç stoğuna bakmıştık. Özellikle iki bin on sekizden sonra üç trilyona yaklaşan büyüklüğüyle korkutucu bir hal aldığını söylemiştik. Ve ondan sonra da şunu ekledik. Dedik ki bu borç nereye gidiyor? Bundan sonrasını konuşmak lazım. İşte bunun nereye gittiğini anlamak için şu an karşınızda Ticaret Bakanlığı'ndan aldığımız aylara göre dış ticaret tablosunu bir detaylı analiz etmek lazım. Arkadaşlar bakın bu tablonun söylediği çok basit. Türkiye'nin ihracatıyla ithalatını veriyor, hacmi veriyor ve aradaki dengeyi gösteriyor. Yani ihracatla ithalat arasındaki farkı şu işaretlediğim sütunda görebilirsiniz. Ne demek bu Türkçesi? Sattıklarınızla aldıklarınız arasındaki fark. Bakın aldıklarımız daha fazla olduğu için bu sütunda sürekli eksi vermişiz. Peki ben size bir şey sormak istiyorum. Türkiye sürekli eksi vererek bu borcu temizleyebilir mi? Türkiye sürekli eksi vererek refah devleti olabilir mi? Olamaz arkadaşlar, borcu da temizleyemez. Sürekli eksi vererek arkadaşlar devletin çarkını döndürmek için geleceği ipotek altına alarak borç almaktan başka bir çözüm yolunuz yoktur. Bakın bu Ticaret Bakanlığı'nın Excel'i. Gördüğünüz gibi iki bin on dört, on beş, on altı, on yedi yıllar içinde A K P'nin performansına bakın işte. Yani burada bir artı var mı? Artı yok arkadaşlar ve bakın burada iki bin on altı yılında eksi elli iki milyar, iki bin on yedide yetmiş dört milyar, iki bin on sekizde eksi elli üç milyar, iki bin on dokuzda eksi yirmi dokuz milyar, iki bin yirmide eksi kırk dokuz milyar, iki bin yirmi birde eksi kırk altı milyar. Nedir bu? Ticaret Bakanlığı'ndan aylara göre aldığımız dış ticaret rakamlarına istinaden yaptığımız hesap. E peki şimdi burada böyle bir eksi varsa arkadaşlar yıllar içinde Dönelim iki bin yirmi ikiye bakalım. Özellikle iki bin yirmi ikide neredeyse her ay yüz milyar lira borç alındığını görüyoruz. Bu işin sonu nereye gidecek? Bakın Ocak ayında on milyar lira iki bin yirmi ikinin birinci ayında, ikinci ayında da sekiz milyar lira, daha dakika bir gol bir, iki ayda on sekiz milyar açık vermişiz. on sekiz milyar dolar, düzeltiyorum arkadaşlar. Buradaki gördüğünüz on altı, on yedi, on sekiz rakamları yıllara itibariyle, e, milyar dolarlık açıkları ifade ediyor. E peki ne olacak bunun sonunda? Daha çok borç, daha çok borç ve aynen Osmanlı'nın bin sekiz yüz elli dörtte yaptığı işin bir tekrarını görüyoruz. Başka hiçbir şey değil. İki tane tablo gayet net bir şekilde durumu ortaya koyuyor arkadaşlar.
Değerli arkadaşlarım, tabloları gördünüz. Peki bu tablolardan çıkan sonuç ne? Ve bu negatif sonuç ne yazık ki dolarda kendisini gösterecek arkadaşlar. Bakın madde madde bu sonuçları özetleyelim. Birincisi, bu dış ticaret açığının her ay böyle eksi vermesi ve buna paralel borcun artıyor olması A K P modelinin çöktüğünün işaretidir arkadaşlar. Yani borç ve açık rakamlarına baktığınızda artık bu ekonomik sistemin, modelin devam ettirilemez olduğunu görürsünüz. Neden? Açıklar artıyor, borçlar artıyor ve buna bağlı olarak arkadaşlar enflasyon yukarı gidiyor, dolar T L kuru yukarıya gidiyor ve bunun sonunda da haliyle bizim milli paramız aynen Osmanlı lirasının başına geldiği gibi müthiş derecede değer kaybediyor arkadaşlar ve halk fakirleşiyor. Diğer bir sonuca baktığımız zaman elbette ki şimdi bin sekiz yüz elli dört ile iki bin yirmi ikiyi kıyaslarken aynısıdır demiyorum. Yani Türkiye ve Osmanlı'nın dinamikleri çok farklı. Nedir farklı olan? Bir kere Türkiye'de eğitimli bir toplum var. Beğenelim beğenmeyelim. Eğitim sistemi iyi ya da kötü ama Cumhuriyet'in getirdiği yeniliklerle Osmanlı'daki toplumla Türk toplumu, şu anki Cumhuriyet toplumu çok farklı arkadaşlar. Sanayiye baktığımızda Osmanlı'da sanayi yok. Türkiye'de montaj bile olsa, dışa bağlı bile olsa bir sanayi var arkadaşlar. En azından daha sağlıklı bir nüfusu var. Girişimci sayımız çok daha fazla. Dünyada taşı kaldırsanız altından Türk çıkıyor arkadaşlar. Ve en önemlisi de Ulu Önder Atatürk'ün getirdiği Cumhuriyet kurumları yapılan bütün saldırılara rağmen ayakta duruyor. Yani taşıyıcı kolonlar hala ayakta ama çatlıyor. Bakın onu söylemek lazım. Ve bu fark nedeniyle e, oluşan bu devasa borç arkadaşlar ödenebilir. Yani az önce anlattığım Türkiye'nin Osmanlı'dan farkları var. Bu farklar her ne kadar karşımıza üç trilyonluk bir devasa borç çıkarsa da bunun ödenebilir olduğunu bize gösteriyor bu farklardan dolayı. Ama değerli arkadaşlarım, bunun ödenmesi için yeni kurumlar, yeni e, kadrolar ve yeni kuralların getirilmesi lazım. Eski kurumlar, kadrolar ve kurallarda devam ettiğimiz ölçüde bu iş olmaz arkadaşlar. Eğer biz Geçmiş son yirmi yılın kurumlarında, kadrolarında, kurallarında eğer vazgeçmezsek vatandaş olarak demokratik usullerle seçimde bu sistemi değiştirmezsek bunun bizi götüreceği yer aynen Osmanlı'nın başına gelen kapitülasyonlardır. Yani hani dedim ya yirmi bir milyar dolar borç Osmanlı'yı bitirdi. Ne oldu? Kapitülasyonlarla devletin bütün gelirlerine el koydular ve devlet yıkıldı arkadaşlar. Gözünüzün yaşına kimse bakmaz. Sizin bütün gelir kaynaklarınızı keser biçerler. Sonsuza kadar borçlanma diye bir şey olabilir mi? Borçla şu an bir sistem çeviriyoruz. Al borcu, al borcu, al borcu. iki bin on sekizde bir trilyonmuş, şimdi olmuş üç trilyon. Nereye kadar devam edecek bu borçlanma? Ve bakın bu borçlanma devam ettiği ölçüde lira değer kaybediyor. Lira pul oluyor. Dolar T L yukarı gider. bin sekiz yüz elli dörtteki Osmanlı lirasının başına gelen aynı şey şu an bizim başımıza gelir. Dolayısıyla buradan bizim kendimizi acil bir şekilde kurtarmamız lazım. Yani, e, sonsuza kadar bize borç verenler borç vermeyecek. Bir noktada kesecekler ve kestikleri noktada işte bizim varlıklarımıza göz dikmeye başlayacaklar arkadaşlar. O yüzden bakın e, size ben Ticaret Bakanlığı'ndaki verileri gösterdim. Her ay eksi. Her ay eksi yazan modelle biz bu işi götüremeyiz arkadaşlar. Dolayısıyla bizim e, sözün özü çok net bir şekilde yeni kurallara, yeni kurumlara ve en önemlisi seçimle beraber yeni kadrolara ihtiyacımız var arkadaşlar. Ben inanıyorum ki Türk milleti çok büyük. Gerçekten sağduyulu bir millet ve burada bizi kapitülasyonlara götürmeden bir çıkış yolu demokratik bir yolla, seçimlerle, yenilenen bir sayfayla önümüze gelecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.